Ya sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ya net konuş. Ne diyorsun sen? <laughs> Ben sana ölürüm. Ne diyorsun sen? He. Liya. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? <laughs> Tipsiz. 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 Gel. Gel halaya. Gel halaya. Hala nerede? Halayı öp. Bir öpücük ver. Bir öpücük ver. <laughs> Telefon gitti. Liya, hadi bay bay yap. Tschüss yap. Tschüss. Tschüss. Hala öpsün. Hala öpsün. Ya, Liya böyle. Oy, ben sana ölem.